Ben güldüm, sen de gül. P T bir.
Abiniz geldi, iyi izleyin. Hop! Nasıl?
Cebinde neden çiçek taşıyorsun burada?
Çünkü ben romantik bir erkeğim. Ama benim kalbim çok kırılıyor arkadaşlar. Benim içim gidiyor arkadaşlar. İçim gidiyor. <laughs> Şu an gülmek geldi. Ama neyse boş.
Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer.
So you back him.
Babam zengin. Sizi lanet fakirler. Ben Netflix, siz Kanal yedi. Sülalenizi satın almıştır. Sürtükler. Babam zengin.
Söylemiştim. Asla Gülden'in önünde ağlamadım.
Hayvan eti yemiş plastik çüklü, geber ulan!
Yapma Barbie'ye, bırak gideyim.
Sen daha dur ulan pezevenk! Beni o plastik götlü sakso gülle aldatmak ha? Geber!
Yapma, bunlar en pahalılarıydı.
It's all it. Ben de sabaha kadar pavyonda eğlenmezsem yandan yemiş Barbie'ye demesinler. Kız Barbie'ye ne iyi yaptık da geldik ha, bırak o sümüklüyü. Eyvallah turşu gül, bundan sonra plastik pusimiz nereye biz oraya. Yalaşak mı fıstık? Tövbe yarabbi, tüm plastik çüklüler aynı. Neredesin kız?
Ben bu akımı yaptım. Demeyeceğim. Şimdi çöz. Hmm, hmm, nefis. Gerçekten nefis. Mük. Mük.
Kafam çok her zaman güzel. Şu anda güzel. Sen daha güzelsin ama. Hay.
Bir nedeni mi var, bir sebebi mi var? Ara sıra konuya.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Benim ismim Eylül.
Benim ismim de Sude, bu da benim kardeşim Emir Mete. Bugün sizinle bir slime videosu çekeceğiz.
Evet. Şimdi videomuza geçiyoruz.
Hayır, yaptım ben. Ne yaptım?
Bizim zıp zıp jelimiz. Bunun, bu normalde bir slime tutkalı. Böyle diyoruz. Gör.
Batım mı?
Evet bunu.
Batım mı?
Evet bu. Evet bunu. Evet bunu.
Mete!
langıdı
Bugün sizlere Samsung Galaxy Tab üç sekiz sekiz Super AMOLED L C D onu açacağım. Teknik özelliklerinden bahsedeyim sizlere. Ee, bak buradan görüyorsunuz Bluetooth bu var. Belki şey de çıkabilir yani. Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Lan manyak!
İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Hadi hadi hadi. Oo. Aa, aa. Aa! Biliyordum böyle olacağını. E, bu nedir ya?
Yeter buramıza geldi ya.
Umarım beğenirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.